Hepinize merhaba, bizlerle birlikte İdris'in hesabını aldık. <laughs> Evet, o e, bir iş için kendi Facebook'unu bağlamıştı arkadaşlar. Şu an İdris'in hesabındayız. Ve ona bir kışkırtma yapacağız. Evet. Şimdi İdris arkadaşlar Royal Pass almıştı ve otuz bir ücreti var. Çark falan aradık önce. Çark falan çevirelim bari dedik. Olmadı, bakın görüyorsun. Onun sikeyim. Niye bu kadar fazla istiyorsun?
Şey aldığı için olabilir mi kanka?
Kullanılmıyor A Q. Şunu kullan bir. <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi.
<laughs>
Tamam, öyle olsun. Görünümde. Şimdi erkek yapalım. <laughs> Dur dur. <laughs> Tamam, saçı da böyle olsun. Bu ne oluyor? Yok söylemesi.
Sakal.
Bir sakal, sakal yok zaten.
<laughs>
Tamam.
Oğlum İdris abi gelmedi mi?
<laughs> Evet, İdris yok arkadaşlar.
Ya şu an oyundaysa?
Ne? B P'si yok ya Kirin. Ne kadar B P'si var lan? üç bin B P'si var. Biz üç bin B P'ye ne kadar yapabiliyoruz? Şimdi bakalım. Erkek yapmak için bin. Şu an iki bin oluyor galiba. iki bin beş yüz. üç bin. Tamam. Şunları yapalım şimdi.
<laughs>
Sıfırlandı. Tamam, bu iyi. Dur dur. Set olarak da şimdi. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ay bunun A W P deseni var. Benim yok, bana ne o zaman. Çek şunları. Otomatik diyelim.
Bütün hepsini çıkar. Bütün desenlerini.
Onun Q B'si. İki tane Q B'si var şerefsizin. Bir tanesi kullanmıyor bile. Üç. Hepsini çıkartalım.
Zorlansın yapmakta.
Ya yap, yapmakta şeydi, bir tane videoda yapıyordu adam. Şey.
Tugay Gökçe kışkırtma yapıyor.
Ha, Tugay, Tugay Gök Doka yapıyordu doğru.
Doca.
Doğru işte ona.
Kontrollerden bütün her şeyi üç yüz yapıp her şeyi ayak.
İşte aha Uzi deseni var oğlum şerefsiz.
Oha.
Uzi deseni nereden bulur kız? Şunu diyelim. Desen olanlara yapacağız arkadaşlar sadece.
İnşallah içinde sen yok.
Lan tavası var mı bunun? Ya Kerim yokmuş.
Benim var.
Diğer benim de var. Tamam. Şimdi bunun arabalara gideceğim işte önde.
Arabalara arabalara.
U A Z'de yok.
Arabalar da illa vardır.
Pick-up'ta yok. Sedanda yok. Motosiklet yok.
E o hiçbir şey yok mu?
<laughs> Buggy'si onun mu? Godzilla buggy var. Şunu normalini kullanalım. Tekne yok. Diğer bunda da yok.
Oğlum bu, bu fakir ya.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan şu an. Şu an kay kayıttayız, tamam baktım.
Sıcaktır ama birazdan. Oo onu fark etsin var ya sıcaktır. Oğlum ben oğlum ben eve girmem lan o P U B G'ye girene kadar.
Niye kullanılmıyor lan?
Ben P U B G'ye girene kadar eve girmem lan.
on üçüncü sezonda kullanılıyormuş be. Şunu kullanabilsek kullanacaktım.
Gel aşağı in.
Dur dur.
Ayarlara gir oğlum en en.
En önemli yer orası işte. En son orayı yapacağım o yüzden.
Ama başka bir şey yok.
Şimdi şimdi şu B P'leri boşa harcayalım. Bu şey, şey bunu almak için biriktiriyordu kanka. bin dört yüz on dokuz. Ananı bu arkadaşı bunun.
Oğlum bence alma yoksa.
<laughs> O kadar abartmayak oğlum, şimdi döver falan. Büyüğümüzdür. <laughs> Bir iki yaş.
Oğlum ayarlara gir, ayarlar.
Tamam, kontroller. Önce kontroller, sonra hassasiyetler.
Oğlum hassasiyete girersek.
Hassasiyeti yapacağız.
Şunu, şunu getir, şunu getir.
Dur dur. Kanka dur dur.
Onu oraya getir.
Dur dur, şunu getir şöyle.
Ee, her şeyini büyüt.
Oğlum.
<laughs> Çok eğlenceli.
Görüm. Şöyle yapalım. Oğlum her şeyi bozacağız lan. Çok eğlenceli.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Çok eğlenceli.
Fantezi. Bak buna fantezi deniyor. Hareket edemiyorsun. Dur dur, hareket etme şeyini şöyle yapalım.
<laughs>
Tamam, kaydet. Kaydedin. Çık. Tamamdır. Ay Hasan.
Sikecek bizi, sikecek, sikecek, sikecek.
Evet, şimdi araç demeyelim.
Sikecek, sikecek, çoğaltacak oğlum.
Araç <laughs> şu olsun.
Oğlum sikecek, sikecek, çoğaltacak. O ara araç bir şey olmuyor.
<laughs> Dur dur. Dur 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 dur, sakin, yavaş.
Getir, getir, getir.
Lan olmuyor.
İdris abi selam. Oğlum hemen şey bakıyorum ben.
Ulan ödüm
Fake'ledim oğlum.
Arkadaşlar birazdan da hesabından çıkış yapacağız.
Yoksa fark ederse sikecek, sikecek şu an.
Hepsini üç yüz yapacağım oğlum. İdris en çok neyi kullanıyor?
Oğlum. Bir kere tura girsene lan.
Dur, İdris en çok... Oğlum ben bu ayarlarla oynamam. İdris...
Ya bir kere.
Ananı sikeyim ses.
Elim kopuyor.
Oğlum İdris görecek bak. İdris'in evinin önünde yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada İdris görse ağzımıza sıçar. Ben bunu İdris'e söylemem.
Ben hayatta ben güle güle ben eve giriyorum.
Aga, <laughs> ben yapmadım derim.
Eve giriyorum. Ben de.
Arkadaşlar İdris en çok hangisini kullanıyor? Hangi dürbünü kullanıyor?
altı yok dört dört x.
Tamam, o zaman hepsini yaptık zaten.
Kanka bir kere tura gir bakalım nasıl oluyor.
<laughs> Dur, o oynanmaz oğlum. O şöyle hareket ediyorsun.
Oğlum bir kere gir lan.
<laughs> Dur yapacağım onu da bir, de, bir turda yapacağım.
Oğlum diyeceğiz ki İdris abi dışarı gelsene, gel P U B G diyeceğiz. Gelecek, tura gireceğiz.
Oğlum. <laughs> Oğlum.
Ama oğlum.
Oğlum. O, karakterden fark eder kanka.
Evet.
Biz bu hesaptan nasıl çıkış yapacağız? Ananı sikeyim.
Geliyor. Çık çık oğlum çık.
Dur dur.
Tamam yeter o kadar oğlum. Bak vallahi ayarlaması çok zor.
Bana ne? Ha, çok çok bozmayalım. Dur bir ona, onlara onlara ayarla.
Şunu şöyle yeşil yapalım. Tamam hadi çıkak.
Dur dur İd dur dur bekle. İdris hiç ses kasmayı sevmiyor kanka, biliyor musun? Hiç... Aga dile girmişken. <laughs> Onu dur dur onu yapacağız, onu yapacağız.
Eee evet.
Önce İdris zaten hiç ses kasmaz.
Oğlum o bizi o bizi o.
Onu gerek zaten yani ses kasmasına falan gerek yok. Ses kasmadan gerek.
Oğlum bunu ayarlayamazlar.
Ayarlanmaz, uğraşmaz, kim niye uğraşsın? Dilde.
Siler lan bu hesabı. Oğlum yeter ya. Oo çantasını çıkarmadın.
Paraşüt de.
Ana.
Dur dur önce kask. Kullanmıyor zaten.
Mal.
Çanta. Şunu çıkar. Oha çantası güzelmiş. Kanka karakteri bence geri para yok ama.
Evet karakteri düzeltelim.
Para yok. <laughs> Para yok.
Sıçtık.
Hayır sıçtık biz. Ee,
Oğlum bari eski karakterini getir diyeceğim de.
para yok. Tamamdır şimdi.
Biz biz herhalde
Dur abi bir kere takımların maça gireceğim.
Ne oluyor lan, kapı açıldı.
Bir tur gireceğim. Sonra kendi hesabıma geri geçiş yapacağım.
Her an kapı açıldı.
Neyse. Arkadaşlar bir tur girelim.
Kanka onun daha kendi telefonu bağlayıp şarkı açıyorsun ya.
Zaten iki dakika oynayacağım kanka, çok oynamayacağım ama oynanmaz. Bak buradan hareket ediyorsun, ben sıkıyorsun.
Ya sıfırlanmışsa?
İdris bunları gördü var ya, bizi düzelttirir.
Kaf.
<laughs>
Oğlum biz diyeceğiz ki. Oğlum, oğlum biz çok
Biz bilmiyoruz kanka. <laughs>
Ee?
Ananı. Ayarları geri döndü.
Ayarları geri döndü bu.
<laughs> Şuradan çıkmıyor neyse ya. Şunları boş ver.
Kanka sen kaydı basmadın mı?
Bastım kanka.
Tekrar gel. Otur tekrar deneyelim.
Yapacağız.
Oğlum olmaz ki böyle.
Dur. Öbürünü aç amına koyayım. <laughs> Ateş etme falan onunla bir kontroller de be.
Ayarlardan.
Özel işte.
Aa ne böyle olmuş?
Dur dur kanka. Şunu önce şöyle yapalım be.
Oğlum sen sıfırlaya bastın bence.
Hepsini rastgele ortaya koy ya. Boş ver. Ne uğraşacağız.
Koyalım.
Son olarak da şu silah şeysini kanka.
Oğlum biz, oğlum sen gülme bak, hayatta gülme, gülürsün.
Zaten silah. Aga ben gülmem beni.
Oğlum İdris abi bizi buradan izliyorsa.
Niye?
Kaydı.
<laughs> Kaydede bastım kanka.
Oha. Arkadan lan korkumdan.
<laughs> Dur dur oyundan.
Kanka. Şey, hesaptan çık hesaptan.
Dur kanka.
Kanka görüşürüz, ben eve gidiyorum yoksa. Ben İdris abi çağırıyor.
Lobiden. Aa, çağırma çağırma. Gel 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 hesabı geçiş yapalım. Gel gel.
Çık.
Ka gireceğiz önce. Kanka.
Facebook'ta Facebook'tan çık, ondan sonra oyuna girip oyundan
Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Daha fazla <laughs> yani ölürüz.
uğraşmayak yoksa.
Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun, görüşürüz.